ABD'li uçak üretim şirketi Boeing iki uçağının karıştığı kazalar nedeniyle 243 milyon dolar ödemeyi kabul etti. Anlaşmanın kabul edilmesi Boeing'in cezai bir yargılamadan kurtulmasını sağlayacak.
ABD'li uçak üreticisi Boeing ölümcül uçak kazaları soruşturmasında ABD'nin dolandırıcılık suçlamalarını kabul etti. Havacılık şirketi 243 milyon dolar ceza ödeyecek. Boeing 2018 ve 2019'da 5 aylık bir süre içinde Endonezya ile Etiyopya'da 346 kişinin ölümüne neden olan iki ayrı kazayla ilgili suçlanıyordu. ABD Adalet Bakanlığı Boeing'le anlaşmaya varıldığını açıkladı. Anlaşmaya göre bağımsız denetimciler 3 yıl boyunca Boeing'in güvenlik ve kalite prosedürlerini inceleyecek. Şirket 243,6 milyon dolar para cezası ödeyecek. Uyum ve güvenlik programları içinde en az 455 milyon dolar bütçe ayıracak. Anlaşmanın kabul edilmesi Boeing'in cezai bir yargılamadan kurtulmasını sağlayacak. Boeing, MAX'ta kullanılan önemli bir yazılım özelliğiyle ilgili Federal Havacılık İdaresi'nde yanlış beyanda bulunmaktan suçlu olduğunu kabul ediyor. Adalet Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre yapılan anlaşma yalnızca Boeing'in Etiyopya ve Endonezya'daki kazalar öncesindeki hatalarını kapsıyor. 5 Ocak'taki acil iniş olayının anlaşmaya dahil olmadığı belirtiliyor.